Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yaptık. Çok kalabalık olduğu için Pelin kameranın arkasında, ben size açılış yapmak istedim. Biz şu an Pearl'de klasik araba sergisindeyiz. Biz daha önce Pelin'le birlikte bütün arabaları gezdik. Çok fazla araba var, yaklaşık elli tane klasik arabalar var. Ama bazıları eski araba, klasik araba değil. Biz o yüzden favorilerimizi bulduk ve size favorilerimizi göstermek istiyoruz. En eski arabayla başlamak istedik. bin dokuz yüz otuz bir model Rolls Royce. Burada kategori kategori bütün arabalar ayrılmış. İlk kategori olarak bin dokuz yüz kırk yedi ve eski arabalar olarak geçiyor. Yaklaşık beş tane altı tane araç var ve en eskisi de bin dokuz yüz otuz bir model tekrardan Rolls Royce.
Şimdi size kendi en sevdiğim arabayı göstereceğim. İnanılmaz güzel böyle. Gerçekten gelin arabası gibi. Bu neymiş?
bin dokuz yüz elli dört model Jaguar.
Evet, gerçekten şey gibi. Filmlerden fırlamış gibi araba.
İlk defa Belçika'da yüz otuz iki kilometre hıza çıkmış bu araba. Öyle de bir rekor kırmış.
Çok güzel ya.
Çok güzel.
Ama temizliği zor olur.
Bence de zor. <laughs> Ben bunu çok beğendim. Hani gerçekten böyle Amerikan filmlerinde görüp izlediğimiz arabalara çok benziyor. İki kişilik, samimi,
Samimi, evet. Ama şey ya, iki kişilik ama küçük değil yani, bence gayet büyük.
küçük değil. Çok güzel.
Kaç model?
Bin
dokuz yüz elli beş model. Bu neymiş? Ford.
Ford'un Thunderbird diye bir arabası.
Ha, Thunderbird.
Galiba yarış arabası.
Thunderbird'ler çok var bu arada. Ben bayağı bir fotoğraf çektim bugün Thunderbird'lerle.
Evet. Ben de çok gördüm.
Bu tarafta var mı senin favori araban?
O tarafta yok, şurada var.
Tamam, o zaman o tarafa gidelim hadi. Bu arada bugün Exhibition'ın sondan ikinci günü.
Evet.
Bu aynı zamanda da bir yarışmaymış. Biz tam olarak anlayamadık. Yani biz fakirlerin <laughs> seviyesine göre değil çünkü. Ee, anladığımız kadarıyla arabaların durumlarına göre bir yarışma. Çünkü tek tek çalıştırıp motoruna bakıyorlar. İşte hatta demin yağ koyuyorlardı bir arabaya.
Evet. Ama hepsi daha önce bir yerlerde yarışmış arabalar. Çünkü bazılarında kupa var içinde. Kimisinde e, ikinci olmuş, birinci olmuş diye etiketler duruyor.
Evet. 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 Özellikle Mustang'lerde falan çok var şey.
Galiba evet. Galiba yağ olmayana yağ koyup motorunu çalıştırıp motoruna bakıyorlar. Bir komite var, gezip duruyorlar. Galiba ama içindeki Katarlılar arabanın sahipleri. <laughs> Ben bunu anlamadım. Dedim ki yoldan geçip bir Katarlı anahtarla açıp içeri giriyor sandım. Sonra baktım ki komiteyle birlikte büyük ihtimal aracın sahibiydi.
Evet, yani bakalım. Kazananı acaba açıklayacaklar mı ya böyle sosyal medyadan falan?
Bence açıklarlar.
Lucifer izliyorsanız, ki kendisi benim personal hero'm olur, <laughs> bu arabayı hatırlayacaksınız. Yani biz onunla aynı olduğunu düşünüyoruz. Çok güzel araba ya.
Çok güzel araba. Yani o araba benim olsa ben o arabayı kullanırım.
Evet.
Ben öyle saklamam.
Kullanır mısın?
Kullanırım tabii. O arabayı saklayacaksın mı ya?
Allah aşkına bir şey söylüyorum. Şu arabayı Türkiye'de nereye park edeceksin ya?
Türkiye'yi boş ver.
Bu...
Katar'da nereye park edeceksin? Açık havaya park etsen içi kum dolar.
E, bu adamlar bu arabaları bir aydır sokakta burada bırakıyor.
Evet.
Bir Allah'ın kulunda dokunmaya yemiyor.
Ama ben eminim ki işte temizliyorlar, şey yapıyorlar. Bu arada şöyle komiteyi gösterebilirsin. Şöyle bakın, arabalara tek tek bakıyorlar. Yağlarını falan.
Şu. İşte bu. Çok güzel. bin dokuz yüz elli yedi model Chevrolet Corvette. Ya şunun içinde bir Lucifer'ı hayal etsenize. Hiçbir şey söylemiyorum. Günahtan günaha koşan Lucifer'ı bir hayal edin içinde.
Maksimum yüz kırk yapabiliyor bu araba ya.
Bu arabayla İzmir'de bir gün sürecek olsan nereye giderdin?
Çeşme'ye giderdim, o otobanda sürerdim çünkü. Böyle hız yapabileceğim bir yer isterdim. Başta. Ondan sonra
Vizyon dört yüz dört not found.
ha, şehir içinde gezeyim, ondan sonra düğün arabası deyip durdursunlar arabayı, parayı desinler.
<laughs> Hakikaten ha, Gümüşpala'daki sünnetçi arabalarına benziyor biraz.
Evet, ona benziyor.
Şimdi böyle olunca biraz gözümden düştü.
Benim galiba en sevdiğim şeyler arabalarda sürekli bir detay var. Hani yeni arabalara bakınca hepsi birbirinin aynısı.
Evet. Şuradaki estetiğin güzelliğine baksana.
Her şeyde küçük küçük detaylarıyla oynamışlar, bir, bir şey yaratmışlar.
Evet. Ya mesela bence şunlar çirkin yani. Mesela şöyle burnu uzun olanlar, şunlar falan.
Çirkin ama kim bilir zamanında ne kadar iyiydi.
E tabii canım Pontiac yani hani yetmiş yedi model.
Evet.
Bu arada bu arabayla da benim bir anım oldu şimdi. Demin bir tane kadın geldi, dedi ki benim bu arabayla fotoğrafımı çeker misin? Tabii ki dedim. Niye biliyor musun? Dedim niye? Çünkü biz ikimiz de aynı yılda yapıldık dedi. <laughs> İşte dedi ben de o kadar eskiyim dedi. Dedim ki hayır ya dedim, eskiler güzel. Bak dedim sergisi kuruluyor. Yenilerin sergisi var mı? Yok. Takma kafana.
Şöyle daha önce bahsettiğim gibi daha önceki yarışmalarda işte galiba üçüncü olmuş, on üçüncü olmuş.
Ha bunun arkasında kupa var.
Evet, bu kupası olan.
Evet.
Amerika klasikler ve orijinallerde birinci olmuş.
Yani bence çok güzel bir araba değil ama işte bunun sahibi duysa çok üzülürdü <laughs> mesela şu an ya da bizi buradan kovardı.
Ama belki de o klasik
Bazılarının anladığım kadarıyla plakaları güncel olduğu için sahipleri mevcut. Yani bunlar galiba trafikte de sürebiliyorlar.
normalde trafiğe çıkılabiliyor.
Çünkü bazılarında şey var, e, kontrol edilmiştir pulu var camlarında.
Evet.
Ama bazılarında plaka yok ya da şey var mesela galeri şeyi var.
Bence büyük ihtimal ya galeride müze gibi sergiliyorlar ya da yani kullanılmıyor.
Evet.
Özel olarak kendi evlerinde duruyor. Ama bu arabalar ben, biz daha önce hatırlarsan görmüştük. Sokaklarda bazen e,
Parade. Geçiş yapıyorlar.
geçiş töreni düzenliyorlar.
Evet.
Hep bunun gibi bütün klasik arabalar geçiyor. Bu yüzden plakasında olması çok mantıklı. Hani ne güzel, hem arabayı kıymıyorlar, kullanıyorlar arabayı. Bir yerde bekletmiyorlar.
Çok karmaşık görünüyor her şey ya.
Çok karmaşık.
Bunu zaten şu anda normal bir araba tamircisine götürsem büyük ihtimalle şey yapar.
Bence yapamaz.
İçine eder yani. Şu arkadaki abi mesela sahibi bence yani.
Bence de sahip.
<laughs> Çünkü birazcık Fast and Furious tipi var.
Birazcık sinirlenmiş gibi bakıyor.
<laughs>
Benim arabam nasıl bu kadar iyi olmadı diye.
Zaten bu onlar arasında bir şey de aynı zamanda. E, reputation yani prestij meselesi.
Prestij meselesi.
Hani buradaki arabaların hepsinin kimin olduğunu bunlar birbirleri biliyorlardır zaten.
Tabii. Ya düşünsenize böyle bir arabanız var.
Çünkü koleksiyoner hepsi. İzmir'de Ödemiş'te e, K ya da Key müzesi var. Ben çok gitmek istiyordum ama bir türlü yolumuz düşmedi ve bildiğim kadarıyla toplu ulaşım da yok oraya.
Ben de çok gitmek istiyordum.
Orada da klasik arabalar sergileniyor. Bugün kendimi şeyle rahatlattım. Mesela Türkiye'de bunlardan daha pahalı araba yoktur diye düşünerek rahatlattım. Bu arada size gösterdiklerimizden çok daha fazlasını da videoya e, müzik eşliğinde koyacağım. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz yani hani arabalarla ilgili. O yüzden ha, izlerseniz sizin için <laughs> daha güzel, daha estetik olur diye düşündük yani.
Yani bizim için estetiği güzel ve hoş gözüken, üstü açılabilen arabalar çok güzel arabalar.
Bilmiyoruz bu videoyu toparlayabildik mi, saçmaladık mı? Çünkü hem açız hem yorgunuz. Bir de bir yandan gerçekten arabalar o kadar çok ilgimizi çekti ki çok odaklanamadık yani.
<laughs> Evet. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.